Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte eski Samsung Smart T V'ye uygulama yükleme işlemi nereden nasıl yapılır sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Eski Samsung Smart Televizyon kumandası üzerinden Smart Hub tuşuna basıyorsunuz. Ardından sol alt kısımda özellikli öğesini seçin. Uygulamalar sekmesi altındayken Samsung Apps öğesini seçin. Sağ kısımda açılan listesi indirmek istediğiniz uygulamayı seçin veya sol kısımda arama bölümünden indirmek istediğiniz uygulamayı aratabilir. Eski Samsung Smart T V'nizde eğer uygulama marketi varsa zaten Smart T V olduğu için mutlaka bulunmaktadır. Bu şekilde dediğiniz gibi Samsung Smart T V'nizi, eski Samsung Smart T V'nizi uygulama indirebilir, yükleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.